Bir zamanlar büyük şehirle orman arasında küçük bir kasabada yaşayan kırmızı başlıklı bir kız varmış. Bu isim ona her sabah taktığı o kırmızı kapüşonlu monttan gelirmiş. Kırmızı başlıklı kız kahvaltı masasında oturmuş, bir yandan telefonundan müzik açıyor, bir yandan büyükannesine mesaj yazıyormuş. Bugün uğrayacağım büyükanne. Eğer senin o meşhur kekinden yaptıysan tabii. Büyükanne, koca puntolarla ve bol kalpli emojilerle cevap yazmış. Yaptım tabii tatlım, seni bekliyorum. Kırmızı kahkahasını tutamamış. Tamam büyükanne, haritaya baktım, orman yolundan giderim skuterımla, hava da mis gibi. Annesi mutfaktan seslenmiş. Kızım dikkat et, ormanda internet çekmeyebilir. Kırmızı başlıklı kız kulaklıklarını takarken tamam anneciğim diye seslenmiş ve öylece sırt çantasını alıp kapıdan çıkmış. Güneş iyice yükselmiş. Kırmızı küçük elektrikli skuterına atlamış, ormanın yoluna girmiş. Rüzgar saçlarını savuruyor, kuş sesleri eşlik ediyormuş. Bir ara telefonunun kamerasını açıp selfie bile çekmiş, orman yolu kırmızı yolda diye mırıldanmış. Ağaçların gölgesinde ilerlerken bir hışırtı duymuş. Sanki biri yaprakların arasında gezinirmiş gibi. Günaydın küçük hanım, demiş bir ses. Ormanda tek başına mı geziyorsun? Kırmızı kulaklığını çıkarıp etrafına bakmış. Bir ağacın arkasından uzun boylu, düzgün tüyleri parlayan bir kurt çıkmış. Ama bu kurt eski masallardaki gibi değilmiş. Üzerinde bir ceket, gözünde gözlük varmış. Ben sadece büyükanneye gidiyorum, demiş kırmızı gülümseyerek. O bana kek yaptı. Ne tesadüf, demiş kurt sırıtarak. Ben de tatlı severim. Kurt tatlı bir sesle devam etmiş. Ormanın içinden kestirme bir yol biliyorum. Dilersen seni oradan götüreyim. Kırmızı tabletindeki haritaya bakmış ama ekran donmuş. Hmm, internet yok galiba. Ben yolu ezbere bilirim, demiş kurt güvenle. Kırmızı omuz silkmiş. Peki, bakalım nereye çıkacağız? Başta her şey yolundaymış. Ama ağaçlar sıklaşmış, ışık azalmış, kuş sesleri susmuş, sadece rüzgar uğulduyormuş. Kırmızı biraz tedirgin olmuş ama belli etmemiş. Kurt kısa yoldan gitmiş, kırmızıdan önce büyükanneye varmış. Kapıya gelmiş, şapkasını düzelterek kibarca tıklatmış.